Dolanma hareketleriyle ilgili bir şarkı. Haydi o zaman şimdi başlayalım. Dünyanın vardır iki türlü hareketi. İlki kendi çevresinde dönmesi, diğeri güneşin etrafındaki. İki hareket yapıyor aynı anda. Dönüyor dönüyor batıdan doğuya, dönüyor dönüyor batıdan doğuya. Kendi çevresinde döner bir günde, gece ve gündüz oluşur böylece. Kendi çevresinde döner bir günde, gece ve gündüz oluşur böylece. Döner dolanır ama hiç yorulmaz. Başın dönmüyor mu diye sorulmaz. Döner dolanır ama hiç yorulmaz. Başın dönmüyor mu diye sorulmaz. Unutma bunları sakın, sen de söyle. Haydi şimdi bağırıp söyle. Bir gün 24 saattir diye, bir gün 24 saattir diye. Çocuklar, şarkımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi dersimize devam edelim.